Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere çok güzel bir açılım yapacağız. Aklımdaki kişi pişman mı ve bana dönecek mi diye soracağız. Tabii ki böyle bir soru sorduğumuz zaman da inşallah cevapları da toplumun, yani bütünün ve bizim hayrımıza olsun diyeceğiz. İyi ya da kötü şekilde nasıl çıkarsa çıksın, olumlu ya da olumsuz diyelim biz ona, kötü demeyelim. Bu arada Neslihan Şirin Hayat kanalında biliyorsunuz artık sizler için Ekim aylarını yükledim. Kahve fallarınız birebir, bakın burç burç bakmıyorsun diyorsunuz. Burç burç Ekim ayları Neslihan Şirin Hayat kahve falları enerjisi, harfler, sayılar hepsi çıktı. Lütfen oraya da abone olun. Bütün bildirimleri açınız. Çünkü bildirim çan tuşuna da basınız. Bu kanalımda da o kanalımda da bu kanalımda da farklı bir şekilde yine Ekim aylarının açılımını yaptık efendim. Özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta ve de isterseniz Neslihan Şirin kartlarından da sizlere gönderebiliyorum ama aynı WhatsApp numarasına yazıyorsunuz, bilgi alıyorsunuz. Şimdi başlayalım. Başlayalım. Evet, bu kadarcık tanıtımımı yapayım kendi kanalımda, öyle değil mi? 3 ve 4. Çünkü bana ulaşamıyorum, şu videonu göremedim diyorsunuz mesela. Örneğin ben Merkür 2 Ekim'de olan Merkür videosunun çektim. Bütün aylık, yıllık, haftalık tamamını çekiyoruz. Ve size diyorum ki kaçırmayın ama bildirim açık olmadığı için göremiyorsunuz. Evet, bu arada Merkür'ü örnek olarak verdim. Şimdi Merkür vardır, sonra Venüs retro olabilir. Çünkü bu çok zamanlı bir video. Bu videoyu izleyene özel yapalım mı? İzleyen bundan sonrasında çıkması için bir 6 ay süre versin bu açılıma. Tabii ki biz burada süre koymak da istemiyorum ama süresiz de bir şey olsun istemiyorum. Evet, bu arada diğer tarot kartlarımızdan da hemen şöyle iki tane bir çekelim bakalım ne enerji çıkacak. Gel tarçınım, gel sen de tarçınım benim. Evet. Evet. Hemen teker teker enerjileri çekiyoruz. Şöyle yapalım. Çok sıcak bir hava var. Eylül ayının sonlarına geliyoruz ama bu sıcak havalar hiç dinmedi. Evet efendim. Şimdi hemen bir de olumlama kartı Neslihan Şirin kartları olumlamanızı veriyor size. Hadi bakalım seçelim mi? Seçelim mi? Şöyle koyalım ve artık seçimimizi yapmaya başlayalım. Evet.
Ben de seçiyorum bütünün ve hayrımıza olan her şey bize gelsin. Sevgilinin de hayırlısı gelsin tabii ki. Bunu da böyle konuşmamız gerekiyor. Ve bu arada Instagram hesabım Neslihan Sirine. Orada da çok kalabalık bir aile olduk. Lütfen orada da günlük, aylık, yıllık her şey, hikayeler, yani storylerde böyle yemek yapıyoruz, paylaşıyoruz ve sizinle her türlü paylaşım. Cango, Tarçın, ben. Lütfen orada da beni takip ederseniz sevinirim. Neslihan Sirine benim oradaki ismim. Evet. Şimdi burada sevgili aklınızdaki kişicik. Bakalım geliyor musun, gelmiyor musun? Bu nedir bu böyle, bu nedir bu böyle? Evet, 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 evet. Şimdi sizler aslında aklınızdaki kişiden ya da aklınızdaki kişi sizden hem korkuyor, hem korunmak istiyor, hem ruhu aydınlığa çıksın istiyor. Bu mor bir kart bakın, para pulu da anlatır. Öncelikle şuradan başlayalım. İmparatoriçe çıktı. Burada bolluk bereketi anlattığı gibi farklı bir kadını anlatıyor. Bakın burada farklı bir kadının varlığını bize gösteriyor aslında İmparatoriçe kartımız. Ve Aşıklar kartı, hala aranızda bir evet var. Enerjiler tam kopmamış. Çok güzel giderken her şey, bakın tam gelecek diyecektim. Sizi düşünüyor hala. Para onlusu büyük bir mutluluk. Ardından şok bir haberle sanki birileri engel oluyor. Şok bir haber. Ay görmek istemiyorum bunu. Evet. Tabii ki bu şok haber, şu üç kart o kadar güzel ki devlet işleri, atamalar, nikahlar, yani her şey imparator ve imparatoriçeye bağlı aslında. Hani bir ülkenin yönetimi değil mi? Bu da onu anlatıyor. Bir evet demişsiniz. Para onlusu bir aileyi anlattığı gibi sizlerin çok mutlu olduğunuzu anlatırken geldi mi size bir şoklama haber? Ama bu geçici bir haber olabilir. Dolaylı olarak size ulaşan bir haber olabilir. Hemen ben filciler onu yok ediyorum şöyle. Onun yerine bir kart seçelim mi? Evet, çok olumsuz bir kart çıktığında şöyle yapabiliriz. Evet, para kralı çıktı. Bir erkekten gelebilirmiş sizin şoklama haberiniz. Boğa, Başak, Oğlak ve burada hani insanlar gerçekten böyle bir bereketi anlatır. Baba demektir. İnsanlar gerçekten hani bu tarotta en zor yorumlanan insan olan kartlardır. Üzerinde işte krallar, kraliçeler olan kartlardır. Çünkü hem kişileri hem olayları anlatabilir. Ve siz koruma diliyorsunuz. Yani bir şeylerden korkuyorsunuz. Koruma istiyorsunuz. Hem evet demişsiniz hem aşktan korkuyorsunuz. Ruhunuz aydınlığa ulaşacak.
Ve rahatlığa ulaşacak. Merak etmeyin. Yani burada sanki bir tamamlanışa, aydınlanışa geçecek gibisiniz. Evet, hemen bakalım. Evet, sevgi hala aranızda var. Belki de dostluğa dönüşmüş olacak. Şöyle gösterebilirim ben de onu. Belki de dostluğa dönüşmüş olacak. Çok güzel. Burada çünkü buradaki sevgi yani aşktan ziyade bir sevgi gibi. Bunu belki de size beyan etti bu insan. Ve hemen bakıyoruz. Siz düşünüyorsunuz. Daha çok dişiller düşünüyor burada. Ya da sizi düşünen bir kadın var. Burada da ilişkide üçüncü bir şahıs çıktı zaten. Buna çok dikkat edin. Aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi geliyor mu, pişman mı demiştik. Bu kişi zaten pişman. Pişmanların pişmanı, şoklamalar da yaşıyor diyebiliriz. Ama sizi düşünen biri var. Bu anneniz olabilir, karşıdaki kadın olabilir ya da işte bir erkekseniz, lütfen beni izliyorsanız, fili seçtiyseniz sizi düşünen bir kadın. Bunu siz biliyorsunuz. Lütfen izlerseniz anlarsınız. Evet, yani bir erkek beni izliyorsa ve fili seçtiyse onu düşünen, aşkla düşünen bir kadın var. Yurt dışı, yurt içi seyahatlere çıkabilirsin, taşınma, kendi yoluna gitmeyi düşünebilirsin. Yol çıktı bak, yol asfalt, evet. Ve uzuyor, ucu bucağı gözükmüyor. Tabii ki çıktığım bütün yolculuklarda sağduyulu ve güvenliyim, hayat yolumda, kendi vizyonumda kişilerle karşılaşıyor ve tecrübe kazanıyorum. Bir yolun ucuna gittiyse eğer bu sevdiceğiniz sizin gerçekten bir yola gitmiş gibi, sanki araya birileri girmiş gibi üçüncü şahıslar. Ne diyoruz efendim? Tabii ki bu yolun ucundan da gelebilir. Bakın, daha vakit var diyoruz. Her şey tam olarak bitmemiş. Biraz daha, biraz daha bekleme moduna girin diyorum ben. Yani biraz bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Burada bitiş de görmüyorum. Biten kart da görmüyorum. Şoklama bir haber. Bir bekleyeceğiz. Haber gelse bile bakın, aslında burada koruma vermiş evren size. Haber gelse bile sizi bir şeyden koruyor. Yani hayırlı olmayabilir bu ilişkinin sonu. Belki ondan koruyor sizi. Bakın koruma çıktı. Onun için de dikkatli olun diyorum. Bir yol çıkmış. Yeni bir yol olabilir bu. Yeni yollara bakın, bir kısmınıza yeni yola gidin diyor. Beklemeyi tercih, çünkü tercih meselesidir. Beklemek isteyenler bir müddet daha beklesin. Sonra da ben buradayım, altına yorum yapın. Geldi mi gelmedi mi? Size 2 ay veriyorum. 2 ay. Ve burada farklı bir erkek de var. Sizin tanışabileceğiniz imkanlarınız. Açıyoruz bakalım, geldik efendim sevgili Yunus balıklı fenerin, yani şöyle alttan alıyorduk. Evet. İmparator çıktı. Sizi de bir adam düşünüyor. Evet, bu arada minnettar olacağınız, çok sevineceğiniz bir şey var. Komşu olasılıklar çıkıyor. Bakın.
Burada sevgiliniz gelecek mi dendiği takdirde, suyumdan bir yudum alayım müsaadenizle. Ve pişman mı dediğimiz takdirde. Şimdi burada görüyorsunuz bir denge çıkıyor. Bu insan ya dengeli ya dengesiz bir insan olabilir sizin gözünüzde. Sizi çok üzmüş. Evet, karşılaşma istiyor. Bir şekilde bir karşılaşmanız da olabilir. Karşılaşma isteği var. Fakat yapabilecek mi? Siz gece uykusuzlukları çekiyorsunuz. Geçmişin pişmanlığı var. Bu insan da sanki biraz zalim gibi davranıyor. Ama onun elinde değil. Ara sıra dengesiz olabiliyor. Herkes gibi. Çünkü herkes olabilir. Dengeyi tutturamayabilir. Siz sağlam durmaya çalışıyorsunuz ayakta. Bir imparator, devlet işleri düşünüyorsunuz, kariyer düşünüyorsunuz. Ama bu adam da hep sizi düşünüyor. Yani sizi düşünen bir erkek ya da partner diyeyim. Şimdi bir kadınsa, kadın da izleyebilir, adam da izleyebilir. Bizi herkes izleyebilir. Partneri olabilir, sevebilir. Bir adam sizi çok yoğun düşünüyor. Evet, burada aslında cinsiyetsiz bakıyoruz. Sizler her kim kadın erkek bakıyorsa kendine olan uygun olanı aldım kabul ettim diye lütfen yazsın videonun altına. Evet, güzelleri kabul ettik. Çünkü minnettar olabileceğiniz bir insan geliyor hayatınıza. Ya da siz minnettar oldunuz zaten. Böyle bir güzellik geliyor. Bunu da belirteyim. Minnettar olup meditasyon yapacağınız, şükür edebileceğiniz bir kişi, çiçekli dallı, bunun arasında ay da var. Bakın ortam loş ama ay var, bir ışık doğmuş ve minnettar olacaksınız. Ve burada da olumlamanız geldi. Hareketlenme, aksiyon başlamış. Çok yakında hayrına olacak mesaj alıyorsun. Evrenin mesajları da yoğun şekilde gelecekmiş. Evet. Beklediğim ve beklemediğim her yerden olumlu, harika, hayrıma olacak şekilde mesajlar geliyor dedi. Mesaj alacaksınız, bir mesaj alacaksınız ama o mesajı artık cevap verirsiniz, vermezsiniz, o yine size kalmış bir şey. Evet, bakın burada da komşu olasılıklar var. Senin başka kısmetlerin olacak. Bakın bir sürü kapılar var. Önünde açılacak. Mor, yeşil, daha koyu yeşil, açık yeşil ve yerde. Bakın tavanda bir kapı var şurada. Kapının üstünde kapı var. Yerden bile kapı açılmış. Sonsuz olasılık var diyor evren sana. Yani sonsuz olasılığım var diyor. Lütfen diyor. Sen aklındaki kişi gelmezse bile çok güzel bir Başka birisiyle tanışabilirsin diyor. Bunu anlatan bir oyun kuru var. Oyun kurucu var burada yani. Bakın enerjidir bu. Oyun kurucular enerji. Yani burada size bunları söyledi. Burada size söyledi. Oyun kurucu aslında evrendir. Evet tabii Allah'ın izniyle onu biz muhakkak ki söylüyoruz. Sonsuz olasılıklar verir size. Seçim sizi. Kimse sizi zorlamıyor. Sonra kimsenin üzerine atmayın. Hani benim kaderimmiş, Allah böyle yazmış. Evet, tabii ki önünü alamayacağımız bir kader var. Ama sonuçta bizim seçimimiz olan bir kader de var. Seçimimiz olan kaderi çok güzel olarak ayıklayın böyle bu bütün olasılıklardan. Allah'ın izniyle en güzelini seçin. Evet, burada da bekleme çıkıyor yine. Çünkü burada biraz zalim bir partner var ve siz gece uykusuzlukları yapıyorsunuz ama bekleyin, bir minnettar olacağınız olayı bekleyin. Evet, bunun için 2 ay vermiştim. 2 ayda o kişi gelmiyorsa, aramıyor, sormuyorsa zaten enerjiler uzaklaşmıştır. Yavaş yavaş biz de yeni hayatımıza başlamalıyız derim ben. Hoşça kalın.